Merhabalar. Bugün Star TV'nin o çok konuşulan dizisi Sahipsizler'deki son gelişmeyi, o sarsıcı anı masaya yatırıyoruz.
Evet, 22. bölüm finali gerçekten çok konuşuldu. Samet'in durumu.
Aynen öyle. Genç karakter Samet ameliyat masasında kaldı ve şimdi herkes nefesini tutmuş, ne olacağını bekliyor. Büyük bir merak var ortada.
Kesinlikle.
Elimizdeki kaynaklar da genelde dizi haberleri ve tabii ki sosyal medyadaki o yoğun yorumlar.
Hı.
Bu sohbetimizde amacımız biraz Samet karakteri dizi için ne ifade ediyor ona bakmak, bir de oyuncu Umut Kaplıca ile ilgili ayrılık iddiaları var, onları değerlendirelim.
Ve tabii izleyicinin bu duruma tepkisi nasıl yankı buldu?
Aynen. İzleyici ne dedi, ne düşündü? En can alıcı noktaları sizin için derledik. O zaman başlayalım mı yavaş yavaş? Bu konuyu biraz açalım.
Başlayalım.
Peki, önce bir hatırlayalım. Sahipsizlerin 22. bölümünde ne yaşanmıştı tam olarak? Samet, yani Umut Kaplıca'nın oynadığı karakter, okulda top oynuyordu, hani?
Evet, futbol sahnesiydi.
Orada birden fenalaştı. Sonra hastane, acil, kalbinde ciddi bir sorun olduğu anlaşıldı. Hemen ameliyata aldılar.
Çok ani oldu her şey.
Ve bölümün sonunda o final sahnesinde ameliyatta bir şeyler ters gitti, bir komplikasyon oldu ve Samet'in durumu birden kritikleşti.
Ekranda beliren o ifadeler de tabii Samet hayatını kaybetti gibi yorumlandı çoğu kişi tarafından. Büyük bir şoktu izleyici için.
Tam bir şok, evet.
Burada asıl ilginç olan Samet karakterinin neden bu kadar sevildiği meselesi. Yani neydi onu bu kadar özel kılan?
Evet, neydi sence?
Bence o matematik zekası bir yandan ama diğer yandan o çocuksu neşesi, pozitifliği, ailesine, kardeşlerine olan bağlılığı çok saf bir karakterdi aslında.
Çok doğru. Hele o Devran'a içtenlikle baba dediği sahne vardı ya.
Ah evet, o sahne izleyicinin kalbine dokunmuştu resmen, değil mi?
Kesinlikle unutulmazdı.
İşte böylesine merkezde sevilen genç bir karakterin olası kaybı dizinin bütün dinamiklerini, o kardeşlik temasını, aile yapısını temelden sarsabilir. Çok kritik bir nokta bu.
O baba sahnesi dediğin gibi çok konuşuldu. Peki ya şu Umut Kaplıca'nın diziden ayrılacağı iddiaları, onlar ne durumda? Nereden çıktı bu söylentiler?
Şöyle söyleyeyim, kaynaklarımız dizi kulislerinde bir fısıltı olduğunu gösteriyor. Hani 26. bölümde kardeşlerden biri veda edecek şeklinde bir laf dolaşıyormuş.
Aa, öyle mi?
Evet, şimdi Samet'in başına da bu gelince haliyle bu iddialar daha bir güçlendi sanki. İnsanlar direkt bağlantı kurdu.
Mantıklı bir bağlantı tabii. Ama şunu da vurgulamak lazım değil mi? Henüz resmi bir açıklama yok ortada.
Kesinlikle yok. Ne yapımcı OGM Pictures'tan ne de Star TV'den bu konuda evet ayrılıyor ya da hayır kalıyor gibi net bir şey duymadık. Tam bir muamma.
Belirsizlik yani.
Peki, gelelim izleyici tepkilerine. Orası gerçekten ilginç. Sosyal medya kaynıyor resmen.
Hem de nasıl? Duygu seli yaşandı adeta. Ağlayanlar mı dersin, üzüntüsünü dile getirenler mi, hatta öfkelenenler bile vardı.
Evet, Samet ölürse diziyi bırakırım diyen çok kişi gördüm ben de. Bir de sürekli o baba sahnesine gönderme yapılıyor.
Çok fazla. Bu duygusallık doğruntusu senaristlere yönelik çağrılara dönüştü tabii. Lütfen Samet'e kıymayın, bu kadar acı yeter artık, bir mucize olsun gibi yakarışlar.
Umut dolu mesajlar da var yani.
Var var ama bir yandan da teoriler üretiliyor tabii. O 26. bölüm iddiası sürekli gündemde tutuluyor. Bir de şeyi hatırlatıyorlar, dizinin önceki ters köşelerini.
Mesela?
Mesela Azize'nin vurulup sonra ölmediği sahne gibi belki Samet de kurtulur diye bir umut besliyorlar. Spekülasyon çok.
Bir de tabii şeyi unutmamak lazım. Genç oyuncu Umut Kaplıca'nın performansı. Ona gelen övgüler de az değil.
Aa evet, kesinlikle. Çocuk 2007 doğumlu daha ama gerçekten çok başarılı bir performans sergiliyor. Daha önce İyilik dizisinde de oynamıştı zaten.
Yetenekli gerçekten.
Yorumlarda da bu yaşta böyle oynuyorsa ileride neler yapar kim bilir, diziden ayrılsa bile yolu açık gibi şeyler çok yazıldı. Hakkını veriyorlar.
Haklılar da.
Bu arada olayın bir başka boyutu da hani dizide işlenen o dayanışma teması var ya, Samet'in ameliyat masrafları için mahallenin, özellikle kardeşlerinin kenetlenmesi.
Evet, o da çok etkileyiciydi.
Bizdeki tek net şey belirsizliğin ta kendisi. Samet'e ne olacağı tamamen senaristlerin kararına bağlı.
Gelecek bölümlerde göreceğiz.
Aynen. Dizinin şimdiye kadarki gidişatına bakınca o dramatik yapısı, izleyiciyi şaşırtma potansiyeli, her sonuç mümkün gibi duruyor.
Peki bu belirsizlik hali sence izleyiciyi nasıl etkiliyor? Yani merakı canlı tutuyor tamam ama bir yandan da yoruyor olabilir mi? Sevdiğin karakteri kaybetme korkusu.
İşte o çok hassas bir denge. Merak reyting getirir ama fazlası da izleyiciyi bezdirebilir. Bu dengeyi tutturmak zor iş.
Yani kısacası özetlersek, Sahipsizler'de Samet karakteri bıçak sırtında. Umut Kaplıca dizide kalacak mı, gidecek mi belli değil.
Hı hı.
Sosyal medya ise bir yandan üzülüyor, bir yandan umut ediyor, bir yandan da senaristlere sesleniyor. Resmi bir açıklama gelene kadar da bu durum sürecek gibi.
Aynen öyle görünüyor. Peki bitirmeden şöyle bir düşünce bırakalım mı ortaya, dinleyicilerimiz de düşünsün üzerine?
Olur tabii.
Yani çok sevilen, özellikle de bir çocuk karakterin, hikayenin bu kadar merkezindeki birinin ölüm ihtimali.
Bunun bir dizide bu kadar büyük, kitlesel bir duygusal tepki yaratması. Bu günümüz izleyicisinin kurgusal karakterlerle kurduğu bağın ne kadar derinleştiği hakkında bize ne anlatıyor acaba?
İlginç bir soru.
Ve belki daha da önemlisi hikaye anlatımında o dramatik etkiyi arttırmak için bu tür hassas, hatta travmatik olabilecek konuların sınırları nerede çizilmeli, nereye kadar gidilebilir? Bu da hem yapımcılar hem de bizler için üzerinde düşünmeye değer bir nokta sanırım.
Kesinlikle öyle. Üzerine kafa yorulacak bir konu.